Değerli futbol severler, büyük finale hoş geldiniz. Avrupa futbolunun bir numarasının taçlandırılacağı ve bütün dünyadaki futbol tutkunlarının kilitlendiği UEFA Şampiyonlar Ligi finali bizi bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Stadyumdaki uğultunun ve coşkunun ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum. Büyük final için artık tüm şartlar hazır. Fenerbahçe Arsenal'le karşılaşıyor.
Bugün büyük gün Özkan. Bugün Avrupa'nın en büyük tacını takacak. Bu müthiş finalin heyecanını futbol severlerle birlikte yaşamak gerçekten unutulmaz olacak.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Fred orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. İşte Arsenal'in ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede David Raya, Gabriel ve William Saliba savunmanın göbeğinde. Declan Rice ve Martin Zubimendi orta sahanın merkezinde. İleri uçta Viktor Gyökeres var. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi finali başlıyor. Kerem Aktürkoğlu, İsmail Yüksek. Fenerbahçe topu rakibe veriyor. Havadan güzel bir top. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi takımı adına tehlikeli bir pozisyon yaratabilir.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Zubimendi topla buluşuyor. Rice. Gabriel. Calafiori. Zubimendi. Rice topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Rice bir anda topu kaybetti. Çağlar Söyüncü. Havadan nefis bir top. Çok kritik bir yerde topu kazanmayı başardı. Fred. Nelson Semedo. Sabırla doğru pası arıyorlar. Skorda denge var.
Hiç acele etmiyorlar. Rakip savunmada bir boşluk arıyorlar.
Fred. Kritik bir pas gönderiyor. Topun gitmesine izin vermedi ama rakibin tehdidi sürüyor. Serbest vuruştan topu ortaladı. Ve topu tehlikeli alanın dışına gönderiyor. Ödegaard. Topa müdahale etkili. Fred. Skriniar. Fred. Rakip yarı sahada garanti paslarla oyun kuruyorlar.
Şu anda topa hükmediyorlar.
En-Nesyri topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak. Saliba. Jurrien Timber. Gabriel. Calafiori. Trossard. Trossard. Rakibin ceza sahasına doğru ilerlemek istiyor.
Hakem düdüğünü çaldı ve Arsenal'e serbest vuruşu verdi. Ara pas denediler ama pozisyon offside.
Ufak bir anlaşmazlık oldu Özkan. Arkadaşı offside'dan çıkmak üzereydi.
Kerem Aktürkoğlu. Bu sert müdahale sonrası hakemin eli cebine gidebilir. Hakem bu pozisyonda kartına başvuruyor. Sarı kart.
Bu pozisyon için uyarının yeterli olmayacağını düşündü.
Çağlar Söyüncü. İsmail Yüksek. Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Şimdi bir orta fırsatı. Hücum bölgesinde sabırlı paslarla doğru anı bekliyorlar. Ve rakip oyuncu bu hata sonlandırıyor. Saliba. Gabriel. Zubimendi. Havadan pas düşüncesi. Çok iyi bir pas arasıyla atak sonlandı. Anderson Talisca. Yusuf En-Nesyri. Topu havalandırarak gönderdi. Kendi ceza alanında temiz bir müdahale. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak.
Savunmanın arkasını düşündü. Ve direkten döndü. Top çıkmadı. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda iki takım da gol bulamamıştı. Rice. Rice. Üçüncü bölgede sabırla pas yapıyorlar. Beraberlik devam ediyor. Bu şut kaleciye takıldı. Kornerden ceza sahasına ortaladı. Kaleci için tehlikeli bir korner oldu ama buna rağmen kurtarışını yaptı. Rakibin baskısı var. Çağlar Söyüncü. Fenerbahçe topu kaybetti. Rice. Brown. Hücum bölgesinde iyi bir zamanlamayla topu kaptı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı, karar offside. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Nelson Semedo. Mert Müldür. Nelson Semedo. Anderson Talisca. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Zubimendi. Etkili bir pas olabilir.
Öne geçme şansı ve top ağlarda. Finalde perdeyi açan golü atıyor. Müthiş bir sevinç var.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol. Mikel Arteta takımı öne geçince bir nebze olsun rahatladı. Fakat tedbiri elden bırakmamaları gerektiğinin farkında.
Maçtaki ilk gol geldi. 1-0. Mert Müldür. En-Nesyri bu hücumu yönlendirmeye çalışıyor. İyi bir pas denedi. Anderson Talisca. Rice. Ödegaard'ın yakınında pas opsiyonları var. Zubimendi. Ödegaard. Rice. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. İsmail Yüksek. Ödegaard. Rice. Gyökeres. Rice. İsmail Yüksek başarılı bir müdahaleyle topu almayı başardı. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Saliba. Jurrien Timber. Zubimendi. Saka. Gyökeres. Doğru pozisyon alarak pası kesti. Anderson Talisca. Kerem Aktürkoğlu. Anderson Talisca. Mücadelenin normal süresinde son 10 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Anderson Talisca. Fred. Çağlar Söyüncü. Nelson Semedo. Müdahalesi yerinde. Zubimendi. Şimdi top karşıda.
Şimdi karşı hücum yapabilirler. Kerem Aktürkoğlu. Gabriel. Trossard. Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi. Gyökeres. Jurrien Timber. Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor. Arsenal UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor.
Ne büyük bir zafer ama. Daha en başından itibaren bu sezon gözlerinin yükseklerde olduğunu göstermişlerdi ve şimdi Avrupa'nın zirvesine ulaşmanın coşkusunu yaşıyorlar.
Gerçekten unutulmaz anlara tanıklık ediyoruz. Kadrodaki birçok oyuncu belki de kariyerlerinin en önemli başarısını yaşıyor. Hepsi büyük bir tebriği hak ediyor.
Şimdi yavaş yavaş kupa törenine geçilecek ve Londra'da destansı kutlamalar başlayacak.
Ve artık podyum hazır. Birazdan UEFA Şampiyonlar Ligi Kupası Arsenal'li oyuncuların ellerinde yükselecek.
Turnuva boyunca büyük bir çaba sarf ederek zirveye ulaştılar ve şimdi kaptanlarının önderliğinde bu anı doyasıya kutlayacaklar.
Ve işte UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Arsenal.
Tribünleri tıklım tıklım dolduran taraftarlar başta olmak üzere Londra'da da büyük bir coşku yaşanıyor. Gunners, topçular Avrupa'nın zirvesinde.
Tüm Arsenal camiasını yürekten kutluyoruz. UEFA Şampiyonlar Ligi zaferiyle sonuçlanan bu büyük serüvende oyunculara eşlik eden taraftarları da unutmamak lazım.
Onlar da bu unutulmaz şampiyonluğun mimarlarından biri. Takımlarını gönülden desteklediler.
Unutulmaz zaferin ardından şimdi futbolcular kupalarıyla poz veriyor.
UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazandılar. Bu keyfi doyasıya yaşayacaklar tabii ki.